Evet efendim, yeni bir videoda karşınızdayım. Ben Mehmet Aydın, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugünkü konularımızı biraz yoğun bir gündemimiz var. Hemen konuya girmek istiyorum. Ama şu anda kötü haber şu ki Çin'de, Pekin'de tekrar bir ikinci dalga söylentilerinin arttığı bir gün, sıcak bir yaz geçiriyoruz. Fakat aynı zamanda gündemde sıcak. Şimdi e, konut piyasasında, işte gayrimenkul piyasasında, emlak piyasasında neler oluyor, neler bitiyor bir bakalım isterseniz. Bugün inceleyeceğimiz konular konut satışları, TÜİK verileri, e, TÜİK'ten almış olduğumuz konut satışlarına bakacağız. Merkez Bankası'ndan aldığımız konut fiyat endeksine bakacağız. Nisan, Mayıs, e, Haziran ayları için e, konut fiyatlarının e, zamlandığı ama niye zamlandığı ve ne zaman düşecek e, biliyorsunuz önemli bir konu. E, başından beri söylediğimiz şey konut fiyatlarının düşeceği yönündeydi. Ama diğer arkadaşların, diğer meslektaşlarımızın videolarına baktığında herkes artacağını söylüyor. Hatta bakın biz demiştik artıyor demiştik. İşte bu konuları inceleyeceğiz. Konut fiyatları düşecek mi artacak mı onlara tekrar bakacağız. Kredi faizleri malumunuz düştü. Kredi kullanımı nasıl? Kârda mısınız, zararda mısınız? Bir analiz yapacağız. Yani sıfır altmış dört sıfır yetmiş dörtten kredi kullandığınızda bu sizin için bir e, karlı bir şey mi yoksa zarar ettiğiniz bir şey mi? Onu ortaya çıkaracağız. Tabii başka önemli bir konu e, konut kredisinin yapılandırılması konusu. E, iki, bir yetmiş dörtler, bir yirmi dörtlerden sıfır doksan dokuzdan kredi kullanan e, binlerce insan var e, ve bu binlerce insan haklı olarak sıfır altmış dört sıfır yetmiş dört faiz oranlarına yapılandırmak istiyorlar. Ama bu yapılandırma olacak mı olmayacak mı bu konulara bakacağız. Hiç kimse konut fiyatları arttı diye e, sevinenler sevinmesin. Eylül'de gel şarkısı olarak da son konuya bakacağız. Şimdi vaktinizi almadan hemen konulara geçmek istiyorum. Şimdi bakın, e, Benjamin Disraeli der ki, bunu üniversitede öğrendiğimiz bir şey vardır. Üç çeşit yalan vardır. Bir, basit yalan. İki, kuyruklu yalan. Üç, istatistik. Bu ne demek? Yani yalanların çeşidine baktığımız zaman nedense istatistikleri de görüyoruz. Aslında istatistikler nereden baktığınıza bağlı olarak da değişir. Bir önceki dönemin Mart ayı verilerine göre, beş dönem önceki verilere göre, altı sene önceki verilere göre, üç, üç ay sonraki verilere göre, Mayıs ayı iki bin on dokuz verilerine göre, işte soğan fiyatlarına göre, yani nereye göre nasıl baktığınızda fiyatlar artıyor mu artmıyor mu diye kafa karışıklığına neden olabilir. Ama biz yine de istatistiklere bakmaya devam ediyoruz. Konut satış istatistiklerini biliyorsunuz TÜİK'ten alıyoruz ve konut satış istatistiklerine baktığımız zaman E, zaten Nisan ayında kırk iki binlere düşen konut satışları e, bir parça elli binlere kadar gelmiş durumda. Şimdi e, Nazmi Durbakayım, e, İnder kurucusu, Müteahhitler Derneği Başkanı diyor ki yüz otuz bin bekliyorum ben diyor. Haziran ayı için yüz otuz bin e, satış beklediğini söylüyor. Göreceğiz rakamlar o kadar olacak mı olmayacak mı hep birlikte göreceğiz. Ama e, yani şu andaki rakamlara göre e, yani e, tabii ki e, yüz binin üzerinde e, olan aylık satışlara baktığımızda aylık satışların da düşmüş olduğunu görüyoruz. Evet, konut satışlarının içeriğine baktığımız zaman elli bin satışın İstanbul'da yedi bin altı yüz kırk e, ve diğer e, dört bin dokuz yüz, e, yani düşünün Ankara gibi bir yerde beş bin konutun satıldığını, e, üç bin doksan altıda İzmir'de satış olmuş. Yani buradan ne çıkıyor? Konut satışlarında e, büyük bir düşme vardı. Zaten insanlar koronavirüsü sebebiyle evlerine hapsolmuştu. Dolayısıyla da e, satışların e, düşük gelmesi e, normaldir. Şimdi e, diğer bir istatistiğimizde konut fiyat endeksi. Bunu nereden alıyoruz? Bunu Merkez Bankası'nın e, fiyat endeksine göre alıyoruz. Buradaki fiyat endeksi reel rakamlara göre baktığımız zaman aslında ne diyor? Aynı dönemlerde reel olarak yüzde beş nokta iki oranında artış göstermiştir. E, bir önceki yılın aynı ayına göre. Ne demek? iki bin dokuzun, iki bin dokuzun Nisan ayına göre iki bin yirminin Nisan ayında on altı nokta yedi bir getiri sağlandığı görülüyor. İşte on bir gibi bir enflasyon olsa demek ki yüzde beş daha fazla bir getiri olmuş oluyor. Şimdi gelelim yani ne kadar bir fiyat artışı olduğunda, işte burada da Emlak üç yüz altmış beşin haberine göre Endeksa'nın üst yöneticisi Görkem Öğüt'ün söylediğine göre yüzde altı bir artış olarak ikinci el konutlarda olduğunu söylüyor. Şimdi yani konut fiyatları neden artıyor diye bakmayacağız. Çünkü devam ediyoruz analizimize. Şimdi gelelim burada bakın Emlakçılar Odası Başkanı Nizamettin Aşa. Talebin olduğu yerde fiyat yükselir. Ancak buradaki suni yükseliş tamamen fırsatçılıktır. Ev sahibi olmak isteyenleri olumsuz etkiler. Vatandaşın konut kredi faizinden kazanacağı avantajı zamlarla elinden almak iyi niyet değildir. Yani bakın burada birçok biliyorsunuz üç bankanın yapmış olduğu, kamu bankasının yapmış olduğu çok yüksek derecede bir faiz indirimi, konut faiz indirimi söz konusuydu. Bunun karşılığında da insanlar hemen kredi kullanmak istediler. İstediler ama bu arada da hemen Kısa bir süre içerisinde satıcılar, müteahhitler bir anda fiyatların yükselmesine zamlandırdılar fiyatları açıkçası. Yani dört yüz bin liralık bir daire dört yüz elli bin lira, beş yüz olan bir daire altı yüz bin liralara kadar çıkmaya başladı. Böyle bir durum söz konusu olduğunda da doğal olarak insanlar tedirgin oldu. Yani konut fiyatlarının artma nedeni tamamen suni olarak. Şimdi e, emlakçılar sosyal medyada feryadı figan ediyorlar. Ya iki yüz bin liralık e, dairesi vardı adamın. üç ay boyunca satmaya e, çalışıyorduk. Telefon açtı, iki yüz elli bin liraya çıkardı. Benim dairem iki yüz elli bin lira kardeşim, satıyorsan sat. Şimdi ne oldu peki, ne oldu diye soruyor emlakçılar. Neden iki yüz elli bin liraya çıktı benim daire? Yani bir günde. Efe kredi faizleri düştü. O faizler düşebilir. Senin evinden su mu çıktı, altın mı çıktı veya başka bir şey mi oldu? Yani değer artışını sağlayan ne? Ya işte bizim komşu iki yüze, iki yüz elliye çıkarmış, ben de iki yüz elliye çıkarım. Yani böyle bir mantıkla bu şekilde hareket edilirse hükümet, devlet ne yapmak istiyor? Tabii ki sıfır birinci el konutlar başta olmak üzere e, stokları eritmek için yapılan bir çalışma. Ama siz e, satıcılar olarak, müteahhitler olarak fiyatı yükselttiğinizde ne oluyor? İşte bu oluyor. Yani burada bakıyoruz şimdi e, iki yüz bin lira bir kredi kullandınız. sıfır doksan dörtten kullansaydın ayda iki bin yedi yüz seksen altı, sıfır yetmiş dörtten kullansaydın iki bin beş yüz yirmi. Ne kadar oluyor yani yüz yirmi ayda? İşte e, otuz bin lira tasarruf ediyorsun. otuz bir bin dokuz yüz yirmi lira. E peki müteahhit elli bin lira zam yaptı. Yani krediden otuz bin lira kazanacakken e, bu sefer e, ne oldu? yirmi bin lira daha zarar etmiş oldun. Çünkü müteahhit e, elli bin lira değer artışı yaptı. Yani bu şekilde yapılması çok yanlış e, bir e, durum. E, fazla da bu konuda bir yorum yapmak istemiyorum. Çünkü neden? E, yani e, bunun yorum yapılacak da bir noktası yok. Yani e, işte fırsatçı diyorlar, kimisi şey diyor. E, ben bir fazla yorum yapmak istemiyorum ama bunun yanlış olduğunu da e, belirtmek istiyorum. Yani bu kadar e, bir fiyat artışının olmaması gerekiyor. Şimdi tabii e, bir başka önemli konu da e, bu yapılandırma konusu. Aslında baktığımız zaman burada işte kanun maddesi diyor ki yapılandırma, her türlü bir yapılandırmada da e, kanunen sizin bu hakkınız var. Kredinizi yapılandırabilirsiniz diyor. Şimdi bakın şikayet var nokta com bakıyoruz, şikayet var nokta com. Kaç tane? üç bin altı yüz seksen sekiz tane şikayet var. Ne, kim ne şikayet ediyor? Konut E, kredisi şikayetleri. Ne diyor bu insanlar? Ya diyor ben diyor işte e, yüksek şeyden kullandım, sıfır doksan dokuzdan kullandım. Efendim sıfır doksan dokuzdan kullandım. İşte e, sıfır, e, on yıllık bir sıfır altıdan kullandım. on yıl kredi çekmiş adam bir sıfır altı. E şimdi sıfır altmış dörte düştü. Yok efendim yapılandırma yapamıyoruz, yapamıyoruz. Şimdi bakın sıfır yetmiş dört, sıfır doksan dört, e, iki yüz yirmi beş bin lira beş ay önce sıfır doksan dokuzdan çektim. kırk beş bin lira zararım var. Şimdi gördüğünüz gibi burada insanlar feryadı figan ediyor. üç bin altı yüz seksen sekiz kişi. E, peki ne olacak? Yani bir yapılandırma söz konusu mu? Buraya bakıyoruz. Ne yazık ki bankalar müşterilerine imzaladıkları bu sözleşme ile kendilerini güvence altına almış oldu. Çünkü şu anda kamu bankaları teknik olarak kredi faiz indirimi yapmadı. Sadece yeni kredi kullanacak müşterileri için koronavirüs salgını sonrasında ekonomiyi toparlamak amacıyla yine dörtlü paket açıkladılar. Ne demek? Yapılandırma yok demek. Sizin e, yapmış olduğunuz, imzalamış olduğunuz kredi sözleşmelerine göre bu bir faiz indirimi değil. Bu yeni bir paketin açıklanması. Dolayısıyla da efendim buraya girmiyor. Ha, hukukçulara bırakıyorum. Giriyor mu, girmiyor mu? Ama şu anda insanlar bu noktada şikayetçi. Binlerce kişi var. Binlerce kişi benim kredimi yapılandır diyor kardeşim diyor. Yani e, anlatabiliyor muyum? E, şimdi böyle de bir durum söz konusu. E, bakalım bundan sonraki süreçte ne olacak? Şimdi e, bütün bu konuları işledik. Gelelim konut fiyatları arttı e, diye sevinenlere. Şimdi e, biz ne diyoruz? Beni takip edenler bilir, konut fiyatlarının düşeceğini söylüyoruz. Şimdi şöyle bir şey. dört yüz bin lira olan bir konut siz dört yüz elli bine çıkardınız. Eylül'de tekrar dört yüz bine indirdiniz. Ne oldu şimdi? E, konut fiyatları düşmüş oldu. Anlatabiliyor muyum? Yani ama asıl mevzu o değil. Asıl mevzu şu. Şimdi insanlar bakın ikinci dalga konuşuluyor. İkinci dalga. Ne demek ikinci dalga? Eğer Türkiye'ye inşallah gelmez ama ikinci dalga geldiği zaman artık buradan çıkış yok. Gerçekten çok büyük, kötü bir e, ekonomik senaryoyla karşı karşıya kalabiliriz. Binlerce insan işini kaybedebilir. Binlerce iş yeri kapanabilir. E, bu durumda ne olacak peki? E, bu durumda insanlar en son sata sata gayrimenkulüne gelecek. Onu da satmak isteyecek fakat alıcı yok. Alıcı olmadığı için fiyatlarla hızla düşecek. En kötü senaryoda çok hızlı fiyatların düşeceği. Ama orta senaryoya bakalım. Hadi bütün bunlar yaşanmadı. İkinci dalgada bizi teğet geçti diyelim. Peki bu durumda konut fiyatları düşecek mi? Yine konut fiyatlarının düşeceğini, durgunlaşacağını görüyoruz. Neden? E çünkü görüyorsunuz yani e, fiyat zamlarıyla birlikte insanlar artık tekrar almayacak. Yani sen kardeşim bir ay önce dört yüz bin istiyordun, şimdi dört yüz elli bin lira istiyorsun dairene. Ben bu daireyi almıyorum dediği zaman ne olacak? Bu sefer satıcı sıkışıyorsa veya e, Satmak zorundaysa tekrar dört yüz bine inecek. E, yani neresinden bakarsanız bakın. Şimdi ben size şeyden bahsetmek istiyorum. Bağdat Caddesi'ndeki durum. Bundan beş sene evvel, altı sene evvel her neyse altı yüz bin liralardaydı daireler. Sonradan içini yapalım satalım diye bir furya çıktı, e, yapsat. Sonra işte bu kentsel dönüşüm geldi. Şak diye biz bunları yıkalım, yeni daireler yapalım. Bir anda bir iki yüz bir altı yüz aralarına fiyatlar fırladı. Sonra işte üç bin sekiz yüz tane mi ne Bağdat Caddesi'nde şey var. üç bin beş bin tane işte her neyse e, daire var. E, ondan sonra bunların fiyatları arttı. Arttı da ne oldu? Yani iki milyon liraya şu anda yüz otuz metrekare bir e, daire olduğunu düşünün. Peki bu iki milyon lira olan sekiz milyon lira olacak mı bu daire? Veya ne olacak mı? Soruyorum size. iki milyon lira olan daire sekiz milyon olacak. Ha, dolar on beş lira olursa olabilir. Ama e, şu andaki senaryoya göre olur mu? Neden olmaz? Çünkü insanların gelir seviyesi ve e, kazançları, alım güçleri düşüyor. Düşen bir noktada fiyatlar nasıl artacak? Sizin alım gücünüz düştüğü bir yerde siz nasıl e, bir e, mülk ya da şey alacaksınız? Yani şu anda asgari ücret iki bin lira, iki bin iki yüz lira her neyse. E, asgari ücret e, sahibi bir kişi nasıl kredi kullanıp da alabilir? Eş, e, benim eşim de çalışıyor, ikimiz çalışıyoruz, kredi kullanabiliriz filan. E, peki e, fiyatlar artacak diyoruz. Ne olacak? seksen beş metrekare iki artı bir daire sekiz yüz altmış bin lira olacak. Ya böyle bir şey var mı? sekiz yüz altmış bin lira oldu. Kim alacak bu daireyi? Soruyorum size, kim alacak bu daireyi? Yani ne oldu? Alım gücü, gelir seviyesi yükselmediği için daire fiyatları zaman içerisinde, ha bir işte kredi faizlerini düşürmüşler, bir parça e, konut fiyatları artmış diyelim. E peki ne olacak? Yine dengeye gelecek bu. Yani çünkü gelir seviyesi artmıyor. Bakın işsizlik kapıda, e, işletmelerin kapanması kapıda. Ya hiçbir şey olmaz, burası Türkiye. E, olursa ne olacak kötü senaryo? İyi senaryo ne? Tamam, hiçbir şey olmadı. E, o zaman e, konut fiyatları e, kopacak gidecek. Yine kopacak gidecek diye bir şey yok. Çünkü neden? Zaten e, ekonomik büyümede, e, ihracatta sıkıntılar var. Efendime e, dolar almış başını gidiyor. E, işte e, işletmeler turizmden bir gelirin yok. Şuradan yok, buradan yok. E, dağ gibi borçlar e, e, yurt dışına devletin ve e, özel sektörün ödemesi gereken e, borçlar var, bilmem neler var. Yani ekonomide bir hani bir büyüme, e, I M F diyor ki yüzde beş küçüleceksin diyor. Ekonominin büyümediği bir yerde, kişilerin gelirlerinin artmadığı bir yerde konut fiyatları nasıl artacak? Yani birisi bana bunu izah etsin. Neyse, fazla konuyu uzatmaya gerek yok. Ee, arkadaşlar e, beni beğenmeye ve like atmaya, bu videoların devamı gelmesi için e, beni eklemeyi unutmayın.
Videolarımı izliyorsunuz. Çok fazla yorumlar geliyor. Yorumlara baktığımız zaman şimdi ikiye ayrılmış durumda. Birisi hadi oradan ya fiyatlar işte artıyor. Konut fiyatları hiçbir zaman düşmez, artacak diyorlar. Bir takım kişiler de beni destekliyorlar ve konut fiyatlarının artmayacağını ve düşmeyeceğini ama hani veya bir parça düşeceğini söylüyorlar. Yani yorumlara baktığımız zaman binlerce yorum alıyoruz. Teşekkür ederim. Ee, yine yorum atmaya devam edin. Ee, bu konuları işlemeye devam edeceğiz. Hiç değilse e, bir takım yerleri de sesimizi duyurabilirsek belki hani bir de etki de sağlamış oluruz. Mesela ben şu anda bu yapılandırma olayının olmamasına karşıyım. Neden yapılandırma yok? E, bunun işte avukatlar bilmem neler, devlet büyükleri hani bu konuları görüşüp bu yapılandırılmanın yapılması için de talep oluşturuyoruz. Bir kamuoyu oluşturuyoruz, öyle söyleyeyim size. Şimdi e, dolayısıyla da e, bu arada da e, konut yatırımları, daire yatırımları, emlak yatırımları ile ilgili çok güzel hazırlamış olduğum eğitimler var. Merak edenler, bu konularla ilgilenenler aşağıda linkleri bırakacağım. O linklerden girerek bu konular hakkında daha ayrıntılı bilgi al- alabilirler. Hepinize şimdiden güzel bir hafta sonu diliyorum. Ee, İnşallah e, bütün bu konular e, hepimizin ülkemiz için de faydalı, yararlı olur. E, İyi günler.